Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izlerken öyle olursunuz diye umuyorum. Stardew Valley Wisteria çiftliğine devam ediyoruz. Merhaba Kiracım. Kahvaltı. Aa evet, dondurma istiyorum. Babacım. Yerim seni. Yerim seni. Bana anne de diyebilirsin. Yani sana kalmış Kiracım ama öyle demek istiyorsan sen bilirsin. Ay bebişim. Bir dakika, banlıyorlardan sana hediye alacağım. Rica ederim. Bugün kasabaya gideceğim. Akşama görüşürüz. Görüşürüz. Hayatım, gel bütün kahvaltını yap. Şu çocuklara hediye verme şeyi gelebilir mi ya? Lütfen. <laughs> Çünkü yani ben çocuğumu beslemek istiyorum. Sabahları kahvaltı vereyim en azından. Şimdi bugün ne yapacağız biliyorsunuz. Ha, bitti çünkü doğru. Bugün Robin'e uğradım. Bana balçıkça kümesi aldığını söyledi. Senin yaşındayken ben de balçıkça yetiştiriyordum. Güzel bir hobi fakat tehlikeli. Bu gözü nasıl kaybettim sanıyorsun? <laughs> Şaka be, şaka. Neyse bak sana bir şey getirdim. Tarararam. Balçıkça yumurtası. Onu bir balçık kuluçka makinesinin içine yerleştirerek yumurtadan çıkartabilirsin. Şimdi bu yumurtaya iyi bak. Balçık avına çıkarken gözün bu yumurtalarda olsun. Balçıklar bunu nadir de olsa düşürürler. Sürüne çeşitlilik katmak için farklı balçıklardan yumurta toplayabilirsin. Tamamdır. Şimdi yumurta düşme mekaniği geldi. Okey. İşte takvime öylesine bakıyordum bu sabah ve işte şeyin farkına vardım. Bizim işte evlilik yıl dönümümüz galiba bu anniversary hani şeyi. Birkaç gün içinde <laughs> Robin'in en sevdiği meyve işte şeftali ve işte hani o gençken hep şey diliyormuş böyle şeftali çiftliği, şeftali ağaçları olan birisiyle evlenmek istiyormuş. I don't have a farm but you do.
Benim çiftliğim yok ama senin var. Yani senden birkaç tane tatlı şey istiyorum. Şeftali. Sendeciğim teşekkür ederim. Wedding anniversary. Tamam, halledilir. Wisteria. Hop. Ne verdin? Kötü bir şey verdi. Ben burayı unuttum. Ben burayı unuttum. Ağaçlarım yıkılmış. Aa! Neyse, modu çıkarmayı unuttuğuma göre böyle kalacak. Böyle kalacağına göre efendim Robin'e gidip seramızı büyüttürebilir. <coughs> Robin'e gidip seramızı büyüttürebiliriz. Şeylerim büyümüş bu arada. Bak. Bak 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 bak. Ay. Dede dedim. Yaşasın. Üzgünüm bunun için ama düzensiz olacak. O yüzden böyle yapmam lazım. Oo. Birazcık fazla kahve çekirdeği çıkıyormuş anlaşılan. Şunu alayım. Şuraya geldim. Bu arada 300 yaptık. Gidip yeni çiftliğimizi de alabiliriz. Şunları attım hayatım. Orada likörü yapmış. Bu arada artık bunlara ihtiyacım yok. O yüzden şöyle kaldıralım. Bu tohumlar yetmez yalnız. Tohum üreticisinde de yok. Neden yok? Çünkü yanlışlıkla şeye koymuş olabilirsin hayatım. Aa, burada değil. Belki 2'dedir. Belki gübre sandığındadır. Aa, gölev. Evet tamam, buradaymış.
Bugün Zencefil Adası'na da gitmemiz lazım. Şeyin görevi var. <clears throat> Evet, göreve gidelim. Bir şey mi oldu? Hiçbir şeyin farkına varmadım çünkü. Hı? Mi? Evet, bir şey olmadı. Ben de öyle düşünüyordum tam. Bunları buraya attım. Direkt ışınlanacağım. Hiçbir işim... Aa dur. Dur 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 hayatım. Merhaba Luna. Ha, Sera'ya baktık zaten, doğru ya. Neyse buradan geçeyim artık. Kafam karıştı, buraya ışınlandım. Yarın için hiçbir şey veremem. Şunları bir açtırmak istiyorum. Oha, altın ceviz. Mango ağacı. Yani. Oha. Hazine değerlendirme rehberi mi ne? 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 Eserleri satarken daha iyi fiyata satıyorum. Let's go. Şunlar kesinlikle şeye verilecek. Bu diğerleri belli değil. Bunu vermediğime ben eminim. O yüzden bunu aşağı koyacağım. Mi? Eh. Aa, eski tohum.
Kır hayatım. Belki 25'e kadar şey yapabilirim. Ay tekrar çıkması çok güzel oldu. Çünkü kitap koleksiyonu yapmak istiyorum. Bir tane daha yer yapıp oraya kitaplık gibi falan yapacağım. Bunu vermemiş olabilir. Nadide disk vermemiş olabiliriz. Ona bakarız. Ay elf mücevheri çok severim. Hadi son iki tane farklı şeyler ver. Bir tane daha farklı bir şey ver. Elf mücevherini okeyim. Vermişiz bu arada. Aa, altın maske de vermişiz. Okey. Bayağı fazla şey vermişim aslında adama. Merhaba Gunter. Şimdi burayı rastgele dolduruyormuşum madem. O kadar rastgele değil, burada dolu. Tüh. Ama kemiktir yani, burası daha mantıklı. Kim bilir ne aldım senden. Kristalaryuma gerek yoktu ama teşekkür ediyorum. Buradan şöyle yaptım. Village'im hayatım beni hemen hızlı çabuk bir şekilde donma oyunum. <laughs> Hemen hızlı çabuk bir şekilde götürmen lazım. Hadi. Ay aman hiç gerek yok. Başka hiç mi yok kız şeyim? Hah. Zencefil verdim. Püh. Hayatım sizlerden artık yumurta düşürebiliyorum. Hemen düşer mi peki? Maalesef. O kadar hızlı değil dedi oyun bana. <laughs> Boş 2, boş 3, gübrem yok. Big Shed, gübre, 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 gübre sandığı. Oh. Okay. Hangisiyle yapılıyordu acaba? Aa. Ha, kemikle. Ha, tamam. Zanaat sandığı 2'de mi? Yok, 1'de. Ya da Big Shed'deyken koyalım ya. Sonra yaratık malzemesini aramaya uğraşmayalım. 7 gün olan şeyi 5 güne düşürüyor lazım. Şart. Bunu buraya at. Bunu buraya bırak. Bırakamıyorum. Sat. Bunların 3 günü var. Yukarıda bir şey var mı diye hemen bir bakalım. Hiç göle göl ağzı. Artık neyse o göl bir şeyse. Çok boş şeyler çıkartıyorsun. Ya üf. Hiçbir yerde yok. Hepiniz defolun. Ya şunları <laughs> topla ya. Tamam, burada hiçbir olayımız yok. Ben ne yapacaktım? Benim yapacak başka işlerim de vardı. <laughs> Ah be, 4 tane daha şey lazım. Tamam. Şuraya ışınlanayım, şuradan giderim. Şunu da iç, daha da hızlı gidelim. Merhaba Hekate, ama Hekate'cim çekilmen lazım.
Her şey böyle daha kolay. Koş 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 koş. Merhabalar. Dık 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 dık. Bak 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 bak. Tamam. Bunları bir kenara bırakalım. Buradaki ekinlerim ne oldu? Ya yarın büyüyecekler. Üf, şimdi büyüyün. Çiğ damlası niye bu kadar ucuz? 45 gold. Bir gün daha beklememiz gerekiyor. Neyse. Ben yıldızı fark etmeden veriyorum direkt. Buranın tapusunu alalım artık. Merhabalar. 200 mü? 300 değil mi? Aa. E bunlar başa çıktı. Ben bunları o zaman bira yapımına gönderiyorum. Bitti. Şaka gibi bitti. 200, ben 300 sanıyorum ya bir de. Ay bu arada bunlar yerine ne ekeceğim onu düşünmedik. Hepsini doldurabilecek kadar yer gel. Pierre. İnanılmaz fazla şey alacağım senden. Öncelikle Pierre sana şöyle 10 tane şundan satacağım ki maksat insanlarla aramdaki ilişkiyi ilerlet. Ver hayatım 999 tane şerbetçi otu ver. O kadar fazla yerim olmadığını biliyorum ama umurumda değil. Soluk bira yapacağım. Teşekkürler. Şimdi senden fidan almak istiyorum. Heh buradan. 110 alacağım.
Başka olacak bir şeyim yok Pierre senden. Ay aslında sende direkt kendiliğinden olan ağaçları bir görsem, bir şeftali alsam senden. Yazın meyve veriyor. Şöyle alacağım. Ya TiKa bu kadara ne gerek vardı? Kesinlikle gerek yok. Farkındayım ama direkt seraya ekelim. Direkt serada büyük. <gasps> Koş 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 koş. Ne olur Robin, ne olur, ne olur, ne olur. Evet istiyorum ama onu değil şu an. Yemek odasını aç. Ha tamam, burada yeni yapacak bir güncellemem yok. Çiftlik yapısı inşa et. Yeni herhangi bir şeyin var mı senin burada? İşte bu. Greenhouse upgrade. 200 kil, 50 demir, 20 kereste. 200 kil, 50 demir, 200 kereste. Bitti. Bitti benim aklımda bulunan her şey bitti gitti yani. Hoşça kalın. 500 müydü ya? Hiç hatırlamıyorum. Ne yapayım? Ah o kadar hızlı mı bitireceğim kız? Hemen bitireceğim dedi. Yarını hallediyor muyum? Öyle bir şey dedi. Tamam babacığım gittim ben o zaman. Traktör. Şunu bir iç. Traktör. Dur. <laughs> 444 yerim mi var burada? Gerçekten şaka gibi. Okey ama. <laughs> Yani güzelmiş. Hani düzensizliğin içinde bir düzen oturtmuşuz burada. Güzel yani, hoş. Hayatım bittiyse artık sana gerçek işini veriyorum. Hı. Uzun bir süre bunlar üzerine çalışırsın. Tamam. Sizlerle uğraşmak istemiyorum. Aslında mangoyu şeye dikebiliriz. Buraya gittik geldik dikmedik. Unuttum. Neyse. Şuradan aşağı inelim.
Hanımefendi ne satıyormuş ona bakalım. Ay sizlerle uğraşamam, gidin başımdan. Hanımefendi ne satıyorsunuz? Enginar satıyor, ördek tüyü satıyor, pırasa satıyor. Şimdi balık aldı mı alacaksın. Pelin notu çok güzel gözüküyor. Onun dışında yemek oldu mu da alacaksın. Basic şeyimdir. Yemek ve balık varsa alacaksın. Tereddüt dahi etmeyeceksin. Bunu da yarın bebişime bir taneme hediye olarak vereceğim. Şu an iyiyiz baba yani. Üf, iyi olmasan da bir şey mi istesen benden ya? Köknar muru ha? Ha? Türkçe lütfen, Türkçe. Köknar mumu. Başka var mı diyecektim, diyemedim. Burada toplamadığım şeyleri toplayalım. Bu arada bunların da hepsini düzelteceğiz. Bunları falan hep hatta şimdiden toplayalım. Bunların artık hepsini yukarı alma vakti geldi. Yani o taş ocağına, terk edilmiş taş ocağına. Oraya taşıyacağım bunları. Direkt vursam alır mısın? <laughs> Alırmış. Tamam. Bir sürü de yosun çıkıyor. Bütün ağaçlar yosunlanmış. Gerçekten bütün ağaçlar yosun tutuyor. Oha. Tamam. Daha yukarıya çıkıp toplayacağım. Daha durun. Oha, 36 tane şey. Ve 37.
2 günü varmış bu kökler mumuna. Merhaba Sebastian. Ne yapıyorsun? Dün gece gölün üstünde uçan yarasalar gördüm sanırım. Galiba yılın bu döneminde sinekler de besleniyorlar. Ne güzel, afiyet olsun. Merhaba. Al Linus'cum. Hediye mükemmel. Teşekkür ederim. Şu zamanlar benim açımdan yılın kolay geçen zamanları. Isınma derdim yok. Ayrıca her yerde yetişen yabani meyveler var. Ay, tamam. Sweet Basil. Ay, Basil demişken Vasil ismini çok seviyorum. Spesifik olarak özel bir anlamı olduğundan veya hani başka şeylerden ötürü değil, direkt Vasil ismi çok güzel bir isim. Çok hoşuma gidiyor. Bunu da söylemek istedim. Teşekkürler. Bam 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 bam. Bunları şuraya atayım. Bunu buraya atacağım. Bu burada kalsın. Bam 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 bam. Oha, bayağı fazla şey almışsın ama burada çok fazla şey var. Şunu, şunu, şunu alacağım. Bunu alacağım. Yani spesifik olarak satacağım. Yapacak başka bir şey yok. Efendim, Gunter'cığım buyur. Bugün çiftlik işlerini bitirdin mi? Bu gece yürütmem gereken çok önemli bir araştırmam var. Koca bir keşfe adım adım ilerliyorum. Kolay gelsin. Sen de kendine iyi bak. Bay bay. Ne diyeyim adama? Altından indim. Hiç farkında bile değilim onun altı olduğuna. Hazır mısınız? Beni uyandırdın şimdi babacığım. Ah, yerim seni ya. Ya ben bu çocuğu yerim ya. Gerçekten yerim ben bu çocuğu ya.
Alex de evinde ne yapıyorsa. Yatıyorum ben. Bu çok tatlı. Şimdi beni uyandırdın babacığım. <laughs> İyi ki bu modu indirmişim. Çocuklarımla konuşmak çok güzel bir his. Hadi. Yeşil yağmur. Wow. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.